Selam arkadaşlar, Bodozlama kanalına hoş geldiniz. Ee, sizlere bir haberim olacak. Allods yedi nokta sıfır Astral Legends serverı yeni bir sunucuya aktarıldı ve bunun için de sıfırdan on beş nokta sekiz gigabaytlık bir oyunu tekrardan indirmek zorundayız. Ne yazık ki zaten birçok kişi bunun için şikayetçi, fakat her şey iyi olacak diyor adminler, G M'ler. E, iki tane linki var. Ben bunları yine videonun altına paylaşacağım. Bir de ekstradan da oyun açılmaz hata verirse onun için de yani bilgisayarınızda eksik olan Microsoft yazılımları paylaşmışlar. Her neyse velhasıl bir de ikinci haberim var size. E, oyuna hani işte kristal alamıyorduk. Avrupa muhtemelen e, Avrupa'ya yönelik bir sıkıntı vardı. G M bana yeni bir e, site attı. E, bu siteden işte isminizi ve e, oyunda, oyunda olan karakterinizin nickini, e, bir de çekmek istediğiniz miktarı buraya yazıyorsunuz. İşte donate diyorsunuz. Sizi parayı çekeceğiniz hesaba kart bilgilerini aktarıyor. Oradan bitirdiğiniz zaman bunu e, şey diyor ki şu korku fear, yani şöyle orijinal göstereyim. Şu fear game diyor ki bana diyor hani buradan at, atanlar diyor oyundaki nick ile beraber şuradaki mesaj, mesajlardan bunların hesabına gidiyor. Ee, siz de buradan gelip e, şu Türkçe'ye çevirin. Şuradan sohbete başlat deyin. Ve buraya yazdığınız işte oyundaki nickiniz neyse ve gerçek isminiz, soy isminiz neyse aynılarını buraya atın. İşte ben ne kadar çektiniz atıyorum yüz dolarlık. yüz dolar çektim diye yazın. E, oyun direktmen hesabınıza kredi gönderecekmiş. Bilginiz olsun, böyle çözmüşler şimdilik olayı. Ee, bunu da böyle anlattık. Başka bir şey yok sanırım ekstra söyleyebileceğim. Şimdilik arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, herkes kendine dikkat etsin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.